79'un kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. Kömür yanıyordu sobalarda. Geceleri polisler, bekçiler oluyordu. Bir demiz biz oluyorduk. Ölümüne üşüyorduk ha. Yalan yok, polisler de üşüyordu. 16 yaşındaydım. Her şey bükecek bileğim vardı. 16 yaşındaydım. Aslan gibi ortadaydım. Gündüzleri okulda coğrafya defterimin arkasına senin için şiirler, geceleri duvarlara ülkemi kurtarmak için kahrolsun yazacak kadar adamdım. 16 yaşındaydım. Ne senin haberin oluyordu şiirlerimden, ne de birileri kahroluyordu mahalle duvarlarına çiziktirdiğim harflerimden. 16 yaşındaydım. Yalan yok. İstanbul'a kar yağıyordu. ben yazmaya böyle başladım. Coğrafya defterim bir eskiciye kurban gitti. Duvarlarına yüreğimi bağırdığım o evler birer birer yıkıldı gitti. Şimdi güzel kağıtlara yazıyorum, kocaman laflar ediyorum. Ama hiçbirini sevmiyorum. Marşlar biliyordum, kitaplar okuyordum, koşarak ve ıslanmadan geçiyordum sulardan. Koşarak ...ve ıslanmadan yaşıyordum hayatı. Bak, İstanbul'u seviyordum, seni seviyordum, dualar öğreniyordum, meydanlarda toplanıp bağırıyordum. Herkes gibiydim. Herkes kadar cesur, herkes kadar korkak, herkes kadar delikanlı ve herkes kadar buralı. 79'un kışıydı. Sertti. Soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. Ağzımızdan dumanlar çıkıyordu konuşurken. Halic'in arkasında toplanıyordu. Gece adamı içine çekiyordu. Biz geceyi içimize çekiyorduk. En güzel ben yazıyordum duvarlara yazıları. Herkes beni seviyordu. En güzel şiirleri de ben yazıyordum oysa coğrafya defterimin arkasına. Bunu kimse bilmiyordu. Sizin evin duvarına kahrolsun diye yazıyordum. Ve hızla kaçıyordum. Sizin evin duvarına bir kez olsun seni seviyorum diye yazamadım. O zaman duvarlara böyle şeyler yazılmıyordu. Dedim ya, 79'un kışıydı, sertti, soğuktu, İstanbul'a kar yağıyordu.